Başladı.
Başladı. Bugün burada bulunma amacımız sevgili, saygılı, birey dershanesi öğrencilerinin, yani öğrenci derken kısıtlı 5 kişi.
Falan falan.
Orayı torpil geçelim hemen. Şimdi arkadaşlarla kararlaştırdık. Bir çiğ köfte, gitar, Taner,
Gecesi çiğ köfte gecesi.
Ve de maydanoz.
Maydanoz.
bir Cevdet maydanoz.
<laughs> Evet, bu da Cevdet arkadaşım.
Arkadaşımızın biri bulaşık yıkıyor, onu getiremiyor.
Maydanoz çekiyor. <laughs> Oraya gideriz arada dur.
Çal Hacı Baba, çal.
Gitarda Taner.
Sessiz, dipsiz, kör sağır geceler. Derdim çok, dermanım bende. Gözüm yoktu hiçbir şeyde, tek dileğim saklıydı sevginde. Onu da aldın, çektin gittin, beni yaban ellerde ezdin geçtin. Buna hakkın yoktu Cevdet. Allah'ın aşkına bir kez doğru söyle, hiç mi hatırımda yok o yalan kalbinde? <laughs> Vermesin ellere diyen sen değil miydin? Şimdi sen yoksun, ben çıkmazlardayım. Yolumu bulsam da kendim karanlıktayım. Acımasız o hasret sırtımdan vuruyor. Aşkın ölüm kokuyor.
Kokuyor.
Allah'ın aşkına bir kez doğru söyle, hiç mi hatırımda yok o yalan kalbinde? Beni öldürsünler, vermesin ellere diyen sen değil miydin? Şimdi sen yoksun, ben çıkmazlardayım. Yolumu bulsam da kendim karanlıktayım. Acımasız o hasret sırtımdan vuruyor. Aşkın ölüm kokuyor. Aşkın ölüm kokuyor.